Yolun üstünde bir kişi görmüştüm. O bana koruma savaşı mı davet edecekti yoksa başka bir şey için mi buradaydı? Hiç emin değilim ama konuşmaya kararlıydım. Ve aslında Korder'miş. İsmi buymuş. Ve burada nöbetçiymiş. Bana iki tane SB keki verdi. Kormanlara vereceğimi söyledi. Güçlenmeleri için. Orada gizli saklanmış bir tane sandık gördüm. Onu da hemen aldım. Yoluma devam ediyordum. Ve ilk koruma savaşına gelmiştim. Burada da ilk Armando denk geldim. Armando ile ama görünüşe göre çok düşük level olduğunu düşünüyorum. Ve hiç buz dondurması denememiştim. Onu deneyecektim. Ve şu andaki en güçlü hamlesi bu gibi gözüküyor gibi gelmişti bana. Ve potansiyelini açığa çıkarmıştı. Bu neydi ki? Tam bilemiyordum. Galiba bu 3 puanla bir şeyi yükseltecektim. Öz saldırıyı bastım o yüzden. Ve burada devam edecektim. Ve dostum yavaş yavaş seviye atlıyordu. Ve buradaki bir kişi vardı. Teddy aradığını söylemişti. Ben yok. Henüz yoktu ama bir savaş iyi giderdi benim için. Ve savaşmaya başladık. Niber göndermiş rakip. Neyse Chuzuburo. Ama benimki yorgundu. Belki yenemeyebilirdi. Benimki. Ve isabet oranını arttırmıştı. Evet, Chuzuburo'nun canı azalmıştı. Ama yine de tek yememişti. Sartısını kullanarak neredeyse canını çok büyük hasar götürmüştü. Ama yine de Chuzuburo'm yenmişti. Yetidir çıkmadı deyip yenilmişti. Ve savaşı kazanmıştım. Ve yeni bir köye gideceğimden çok emindim. Buralarda bunlardan vardı. Ve ilk başlarda görmüştüm. Onlardan alsa mıydım? Bilemiyordum. Burada da bir tane vardı ama geçemiyordum. Bütün ben burada çıkış gücünü öğreneceğim için gelişebilecektim. Ve burada birisi vardı. Konuşacaktım. Çok sosyal biriyim.
Savaş araştırmacı istemiş onu benim gibi. Birkaç aşama noktasını tamamlaması gerektiği için onu savaşacaktım. Ve bunu kabul ettim. O bende olduğu gibi bir tane Squirrel vardı. Çıkarsa mıydım emin değildim. Dondurması kullandığım Squirrel'ı indirmeyi düşündüm. Ama indiremedim. Çünkü bura bayılmıştı. Squirrel'ım kalmıştı. Ve o da çok güçsüzdü. Sadece bir hamlesi vardı. Güçlendirmeyi düşünüyordum ama güçlendirecek vaktim olmamıştı. Acaba ne yapsaydım? Çekilse miydim yoksa ona yeni bir şeyler mi verseydim? İlk defa deneyecektim. Bakalım ne işe yarayacak komik hep. Hem canını arttırmış hem de YP'sini arttırmıştı. Pençe kullandı, bizimkinin bir canı kalmıştı. Ve belki yenemeyebilirdik ama SP kekini öğrendiğime göre artık bizimki kazanmanın ihtimallerini çok arttırıyordu. Ve kazanmıştık da. Ama daha zoru vardı. Bir sonraki konumuz da vardı. Ama bizimki yenilmişti. Ve ilk yenilgimi almıştım. Ve buraya gelip koromonlarımı iyileştirmiştim. Baktığıma göre daha çok güçlenmem gerekecekti. Hemen gidip güçlenmeyi çektim ama ilk önce buradaki gördüğüm şeyleri alacaktım. Ve burada bir tane savaş dönüyordu. Şunları alayım. Ve bu maça bakayım. Serpentin. Ben de Serpentin'i seviyordum ama şu an çıkmayacaktı. Bu neydi? Armado. Ne dedi anlayamadım. Buradakilerle konuşayım. Buradakilerden gelişebilecek mi onlar hakkında bahseder. Burada Koromon deneyimlerini arttırıyordu. En iyi ben olacağım diyorlardı. Ama belli mi olur? Belki ben olurum. Koromonlarımı geliştirecektim. İlk önce Squirrel'da başladım. O çünkü çok güçsüzdü. Peter Pitt'le savaşacaktım İlk aşamada. Yani yabani Pokemon Koromonlarla. Ama eğer gelişmediği sürece Squirrel çok güçsüz ve yenilecekti.
Peter Pitt sürekli çırpma kullanıp yenmeye çalışıyordu. Ben ise SP keki verip yenmeye çalışıyordum. Ama zar zor. Hasarı veya canı artmadan hiçbir yere varamazdım. Ya yavaştı. Kızı burayı öne sürmek zorunda kaldım. Mecburiyetten canı çok yorgun düşüyordu sürekli. Onu da tırmaları kullandım. Peter Pitt de bayılmıştı. Squirrel'a ufak bir şey bile değerliydi. Devam edecektim. Ve Koromonlarımız artık gelişmişti. Ve buradaki kız söylentili bize bir şey söyledi. İçeride sonsuz silsile olduğunu, savaş silsilesi olduğunu ve kapasitesiz bir yer olduğunu söylüyor. Ama 100 Pokemon Koromon kapasitesi olduğunu söyledi. Henüz ama ya yapım aşamasındaydı. Artık oraya gidebileceğim ve daha güçlü olduğum için yenebilecektim.